Dersimizin konusu K harfi. La lettre K. Okuyalım. A, K, G, R. K, A, N, A, N, O olarak okunur. K. Gu, yani O'nan U da U olarak okunur. Gu, Ru. Buradaki O'nan U, o da U okunur. K, Gu, Ru. G harfi burada G olarak okunur. Çünkü G harfini A, O, U takip ederse G olarak okunur. Eğer E veya I takip ederse J olarak okunur. Burada O takip ettiğinden dolayı G olarak okunur. A, K, G, R. Devam edelim. A, Ki, W. Ki, W. W, W, W. Ki, W. Kivi. A, klakson. Klakson. Ondan ne? Un. Burundan geliyor. Un. Klakson. Korna. A, koala. Koala. Koala.